Aşağıda yeterince kapasitesi olan ABC kaplarındaki şekerli su miktarları ve içindeki şeker oranları üzerlerine yazılmıştır diyor. Başlangıçta kapalı olan musluklardan birinci musluk A kabının 5'te 2'si B kabına dökülene kadar açılıp daha sonra kapatılıyor. Şimdi 160 gram vardı A kabında. 5'te 2'sini bulalım. 5'e bölersek 32, 2 ile çarparsak 64 gram buraya dökülüyor ki. Şimdi 64'ün %37'si kadar şeker vardır burada. Bu 4'e bölünürse 16, bu 4'e bölünürse 25. 16 çarpı 37 bölü 25 veya eski hali 64 çarpı 37 bölü 100 olarak yazarız buradaki şeker miktarını. Şimdi burada B kabında oluşan karışım diyor. Karışıma bir bakalım. 64 eskiden vardı. Buradan 64 daha döküldü. Şöyle. Bunun %37'si 64 çarpı 37 bölü 100. Diğer taraftan da 64 çarpı 59 bölü 100 oldu. Bundaki şeker miktarı ki 128 gram oldu. 128 gram içerisinde 64 parantezinde 37 ile 59'u toplarsak 96 bölü 100 gram da şeker var deriz şu an itibariyle. Devamına gelelim. B kabında oluşan karışım ikinci musluk açılarak C kabına 4'te 1'i dökülüyor. 128 gramdı. Şimdi şöyle yapalım. 128'i 4'e bölersek yarısının yarısından 32 gram buraya dökülüyor. 32 gram içerisinde 64 çarpı 96 bölü 100 çarpı 1 bölü 4'tür yine. Şunlar sadeleşir. 16 4'e böleriz 4, 4'e böleriz 25. Yani buradaki saf madde yani şeker dediğimiz miktarda 16 çarpı 96 bölü 100 almak daha mantıklıdır. Burada da 80 var. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Artı 80 diyelim. 80'in de %20'si diyelim ki bu işlemin sonucu bize buradaki seçeneklerden 28'i verir. Çünkü yüzde olarak istiyor. Dolayısıyla doğru seçenek B'dir.